Merhaba arkadaşlar, Berke ve Emir Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Berke ile Agarza'nın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Evet Berke kanka, FIFA yetmiş dörde geldin mi?
Geldim.
Evet. Berke kanka neredesin?
Ben mi?
Evet.
Şu anda sol alttayım.
Tamam kanka, çok uzağız. Ben tam ortadayım. Dur gelmeye çalışacağım Berke. Burada öyle büyük adam var ki adamın ismini göremiyorum.
<laughs>
Öldüm lan. Neredesin kanka?
Oo, benim doğduğum yerde on numara.
Adam yiyebilirim. Adam donmuştu abi, nasıl yiyor? Evet Berke kanka neredesin?
Ben sol alttayım.
Tamam.
Geldin mi?
Geliyorum. Burada Jüpiter var. Jüpiter. Jüpiter. Joker var. Joker. Ha, burada bir sürü adam var ya.
Bu oyunların jokeri.
Burada bir sürü adam var abi ya. Bu nedir ya? Öldüm ya. İskender otuz bir yazmış adam. on üç İskender otuz bir yazmış. Lan benimkisi oyuna girmiyor.
E S C'ye bas, baştan gir.
Kaç eh girdi sonunda ya. Neredesin? Ben tam sol alttayım.
Ben de oradayım.
Ya ne? Öldüm be.
Sol altta öldüm.
Geldim.
Sol alttayım sen.
Geliyorum. Geliyorum. Berke.
Ben şu anda bin puanlara yaklaştım.
Yemin et ben iki yüz kırk.
Ben sekiz yüz elli sekiz.
Yuuu. Neredesin be?
Benim sol alttayım. Benim, benim olduğum yerde hiç adam yok.
Ama Hasan Emir var.
Aha geldi.
Kim?
Allah. Serhat iki.
Huh.
Oy yiyordu lan beni.
Melih Paşa var lan burada. <gasps> Patladım patladım patladım. İşte beyler. Aa gördüm seni Berke, al Berke.
Gel. Allah. Niu niu.
Berke gel kanka, beni takip et.
Gel patlayayım.
Şuraya patla Berke.
Patlıyorum. Sen neredesin?
Oğlum sen nereye?
Ha gel.
Gelsene buraya.
Patladım ben.
Gel.
Al Berke.
Gel.
Gel Berke şurayı da patla.
Geliyorum.
Müthiş, müthiş.
Adamlar var.
Adam var, adam var.
İn aşağı.
Sana double atacağım. İkim sen benden büyüksün.
Benim puanım binlerde.
dokuz yüz kırk iki.
Patlayayım.
Şimdi patla. Ölüyordum.
Nerede?
Senle birlikte. Berke aşağı gel aşağı.
Dur. Geliyorum. Adam geldi. Emir kaç.
Sen kaç, ben değil.
Lan çıksana. Gidiyordun lan.
Pro oğlum, proyum. At at bak şuraya da bu. Şuraya bak space. Atma atma sakın.
Lan çıksana önümden.
Aferin size.
Allah belanı. Lan.
Oğlum ben sana atma dedim.
Emir sen gerizekalı space at dedin.
Dedim ki at dedim, o adamı gördüm atma dedim.
Ya yürü git, nerede atma demişsin.
Görürüz lan videoda.
Lan seksen bir puana düştüm abi. <laughs>
Abi doksan sekiz puandayım.
Küçücük adam yemeye utanmıyor mu ya? Benden ka- kaç kat büyüksün?
Yemin et. Berke Barış oğlu neredesiniz?
Kaç oldum? Ben ortadayım.
Ben de sol alt. Berke.
Ne lan ne ne?
Neredesin? Öldüm lan, öldüm.
Benim gözüm benim gözüm boyuna Wi-Fi şeyinde. Çünkü oyun indiriyor. Emir.
Adamla team olduk. Adamla team.
Ben de oyun indiriyorum.
İn.
Allah.
beş yüz seksen altı yüz puandayım.
Babanın nikahı. Öldüm.
Oo, Veronica.
Öldüm.
Neredesin?
üç yüz puandayım.
Neredesin?
Ee, sağ sol al.
Ben de sol üstteydim lan. Dur geliyorum oraya ben. Geliyorum.
İşte
Ne oldu?
işte gidiyorum. Bir şey demeden.
Allah!
O Diyarbakır'ın D'si, Diyarbakır'ın ise B'si.
Lan bu ne?
Yeah. Yeah.
Birinci sıradaki adamın yanındayım.
Binlerdeyim lan. Bininci puan.
Birinci sıradaki adamın yanındayım.
Fuck.
Etrafında geziyorum.
Hile lan bu.
De de de. Oha! Lan ne yapmış bu?
De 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 ne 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 on dokuzuncuyum.
Allah! Allah!
on yedi.
Allah belanı versin. Ah.
Fuck.
Lan doğ doğardım. Orada orada iki kez doğar doğmaz yediler.
Berke buradasın. Gördüm seni, aşağıdaydın. Berke gördüm seni, gör beni.
Neredesin? Aa kardeşim. Uçuyorum. Hayır. Ne atıyorsun oğlum?
W.
Patla şurada. Patla şurada. Hop ver bana. Lan versene.
Öldüm.
Ölmedi.
Ölmedim, at at at.
Ne atayım?
W.
Adam var.
W at.
Adam.
W.
Dur. Aha. Aha.
Mal sana space at demedik.
Aha.
W at dedik.
Al. Al. Lan, alamıyoruz. Lan. Lan çıksana dur. Adam kovalıyor.
Berke W atsana.
Lan gerizekalı adam var peşimde. Ha tamam.
W diyoruz. Mal space değil W.
Ya o kadar küçüksün ki. Al. Yeter.
Yerim lan seni şimdi. yirminciyim. Bak.
Do double açacak ona. Öldün mü?
Fuck!
Ben de ölmedim.
What the fuck?
Ee, ben ölmedim, sen öldün. Bir de diyordu seni yerim şimdi ben. Yesene.
Kanka yemiyorum kanka. Yardım et kanka.
Uçuyorum hayatın ellerinden.
Birden büyüyen İt oğlu. Allah.
Allah!
Allah.
İkimiz de mi öldük lan?
Ben ölmedim ki. Yeah.
Ee, kaç dakika oldu?
on.
Ah, duran adamı yeme keyfi.
Bana W atın W.
Duran adamı yeme keyfi.
Yeah, yeah. Oh! iki yüz seksen puan. iki yüz seksen puan. iki yüz seksen puan. beş yüz puan. beş yüz on. beş yüz.
Neredesin?
beş yüz seksen puan. I am one.
Neredesin?
One.
Lan neredesin?
One. Sağ alta gidiyorum. One. One.
Duran adam, adamı. Oha. Hop. Oh yeah. Duran adamları yuttum.
Yeah.
on dokuzuncuyum. on yedinciyim.
Ne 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 yirminciyim.
Ah, ben sıralamadan düştüm ve on altıncı oldum.
Yes, on dokuz, on dokuz.
Evet.
Joje.
Ben daha sıralamadan düştüm.
Yusuf. Hile hile.
Ve
Hileler. Hile.
ne bağırıyorsun?
Hile yaptılar.
Öldün mü?
Öldüm. En büyük adamı, en büyük adamı görüyorum.
Allah seni.
T H T K Memocan.
Allah senin.
Memo, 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 Memo.
Oyuna girmiyor ya. Öf.
Eee yeter ulan.
Yeter mi on dakika?
Bitmedi. Mol, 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 mol. Mel, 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 mele, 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 mele. Evi.
Sus lan.
Evi Barbie.
Ya Emir mallaşma.
Adamımı gördüm. Evet. Berke kanka ne yapalım?
Ne yapacağız?
İyiyim, sen ne yapacaksın?
Bi- bitirelim mi?
Bitirelim.
Tamam.
O zaman beyler izlediğiniz için teşekkürler. O zaman lütfen beğenmeyi, yorum yap.
Ve abone olmayı sakın unutmayın.
Hoşça kalın.